Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili yengeçler sizleri otuz Ekim beş Kasım arasında neler bekliyor arkadaşlar? Haftalıkta biliyorsunuz arkadaşlar üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili yengeçler için. O sevgili yengeçler, direkt güçlü arkanla başladık arkadaşlar. Azize kartı arkadaşlar. Bu dönem şöyle söyleyeyim, hayatınızdaki bir takım belirsizliklerin aydınlığa kavuşacağı, bir takım gizli sırların, gizli işlerin açığa çıkacağı bir dönemi işaret eder sizler için sevgili yengeçler. Bu dönem kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar sezgilerinizin inanılmaz derecede güçlü olacağı bir dönem ve o yüzden bu kart der ki sezgilerini dinle der e, ve eğer birinden tavsiye almanız gereken durumlar varsa da e, der ki tavsiye al. Bu dönem hakikaten aldığınız tavsiyelerin size çok fazla yararı olacak ve aynı zamanda iç mutluluğu da yakalamak istiyorsan der ki e, aradaki balansı dengele. Yani arkadaşlar bakın, e, Kabalizme göre Boğaz ve Yahin, yani gece ve gündüz, ay ve güneş, ya bir, bir nevi inyan gibi düşünebilirsiniz. Solomon'un e, şeyleri, sütunları bu sizsiniz. Sizi sembolize eder Azize. Arkasında Sefirot yaşam ağacı bulunmakta arkadaşlar. Ve Sefirot yaşam ağacında da sol ve sağ taraf olmak üzere iki tane sütun vardır. Bir tanesi sertliği, kötülüğü, bir tanesi de iyiliği ve merhameti temsil eder arkadaşlar. Ve orta kısımda, normalde ağaçta orta kısımda bizi temsil eder arkadaşlar. Biz de ikisinin arasındaki aslında şöyle söyleyeyim, eşittir işaretiyiz arkadaşlar. Yani o yüzden bu dönem e, şöyle söyleyeyim, hmm, dengeyi e, bozmamanızda fayda var. Yani ne çok agresif ne çok yumuşak kalpli olmalısınız. Tam olmak istediğiniz şekilde olmalısınız. Fakat balanslı bir şekilde e, Bakalım şimdi ikinci kartımız sevgili yengeçler için. Vallahi ilk kart güçlü arkanla başladık. Fakat bu dönem hakikaten çok böyle hareketli, enerjik olacağınız bir dönem arkadaşlar. Şövalye, asaların şövalyesi çıktı arkadaşlar. Asaların şövalyesi de aa, hareket, hareketli olacağınız bir dönem, maceracı bir ruh haline bürün, bürüneceğiniz bir dönem ve şöyle söyleyeyim, nasıl derler ona arkadaşlar? Korkusuz olacağınız bir dönem fakat aynı zamanda da sevgili yengeçler bu dönem çevrenizdeki insanları birazcık kırabilirsiniz. O yüzden çok dikkat, çünkü aşırı agres-, agresifliği de a, temsil eder e, asaların e, şövalyesi, çünkü asalar biliyorsunuz ateş grubudur ve çok çabuk karttır arkadaşlar. E, aynı zamanda iş konusunda da arkadaşlar çok çabuk bir takım yeni gelişmeler e, sizin tahmin etmeyeceğiniz, tahmin edebileceğinizden daha çabuk olacak e, bir takım e, gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz bu dönemde. İlişki konusunda da arkadaşlar otuz artı e, yaş üstünü temsil eder. E, açık renk, e, saç rengi ve e, açık renk göz tonlarına sahip bir takım kişilerle iş konusunda veya ilişki konusunda e, görüşeceğinizi ve bu kişinin de aslında maceracı bir kişiliği, e, nasıl diyeyim, maceracı bir kişiliği olacağını temsil eder sizin kendiniz içinse. Hem de bu kişinin aynı zamanda özgüvenli, çok fazla özgüvenli olacağını temsil eder. Aynı zamanda eğer e, sizin için yorumlarsak da sizin için de e, sizin de e, nasıl diyeyim şöyle, hmm, bu dönem gayet eğlenceli, hatta komik bile diyebilirim ve özgüvenli olacağınızı ve e, ilişki konusunda da karşılık karşınızdaki kişinin de komik, espritüel bir kişiliği olacağını temsil eder arkadaşlar. Aynı zamanda da arkadaşlar bu dönem birazcık da sabırsız da olabilirsiniz. O yüzden bir takım şeyleri arkadaşlar böyle e, ağırdan almaya çalışın. E, çünkü bu dönem çok tez canlı olabilirsiniz sevgili yengeçler. Hadi bakalım sevgili yengeçler için son kartımız. Ve noktayı koyduk. Sevgili yengeçler, Güç kartı arkadaşlar. Güç kartı nedir? Bu dönem ne düşünüyorsanız yapın arkadaşlar. Çünkü der ki sen güçlüsün. Düşündüğünden çok daha güçlüsün ve ne istiyorsan çok daha iyisi olur senin için der arkadaşlar. Aynı zamanda e, yani bu dönem aklınızdan başaracak mıyım, edecek miyim diye soruları tamamıyla silebilirsiniz. Evet, başaracaksınız sevgili yengeçler. Aynı zamanda hanımların e, bu dönem kendilerini gayet e, seksi ve cazibeli, erkeklerin ise, beylerin ise kendini çok fazla karizmatik hissedeceği bir dönem sevgili yengeçler için. Aynı zamanda arkadaşlar e, bu arada e, güç kartı e, bu dönem güçlü bir sağlığa, güçlü bir bağışıklık sistemine de e, sahip olacağınızı temsil eder. E, normal şartlarda negatif arkadaşlar bu kartın. E, top yani e, topluca bakmadığım için, şey topluca baktığım için normalde birebir seanslarda bazen çıkabiliyor ki çok nadir. Fakat e, öngörülen e, taronun tarihinde de veya kabalistlerce de e, öngörülen bir e, durumdur. Psikolojik tecavüz. Psikolojik tecavüz, yani iş yerinizde psikolojikman bir baskıya uğramanız veya ilişkide psikolojikman baskıya uğramanız ve aynı zamanda ki en kötüsü arkadaşlar gerçek e, tecavüzü de sembolize eder bu kart. Fakat e, nedir? Yani bu sizi aslında e, şey yapan, bağlayan bir durum değil. Çünkü o en çok e, kişisellikte, yani en çok dediğim hani kişisellikte e, çıkabiliyor. Diğer kartlarla kombinasyonunda, bu kartlarla kombinasyonunda tabii e, tecavüz, fiziksel tecavüz gibi bir şey söz konusu değil. E, sadece e, neleri sembolize ettiğini de bir yandan anlatmaya çalışıyorum sizlere. Fakat e, psikolojik, e, yani İngilizcesinde de Rusçasında da bunu okuduğum zaman ben mesela e, yaptığım araştırmalarda baskı olarak geçmiyor arkadaşlar. Psikolojik tecavüz olarak geçiyor. O yüzden sakın yanlış anlamayın yani hani aa nasıl konuşuyorsun ya psikolojik tecavüz falan. Yani psikolojik baskı değil arkadaşlar. Literatürde e, tarot ile alakalı özellikle psikolojik tecavüz diye geçer. E, çoğunlukla e, özellikle kabalizmde e, psikolojik tecavüz olarak geçer. E, yani baskı vesairedir negatifi ama hani önceki kartlarınıza bakaraktan e, çok fazla E, psikolojik bir baskı altında da kalacağınızı düşünmüyorum bu dönemde. Evet sevgili yengeçler, otuz Ekim beş Kasım arası sizler için tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.